Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuz içerisinde sizlerle birlikte gram altını değerlendireceğiz. Altın onsu değerlendireceğiz. Gümüş T L'yi değerlendireceğiz. Gümüş onsu değerlendireceğiz. Euro, Türk lirası ve sterlin Türk lirasının ardından da Bitcoin değerlendirmemizi bu video içerisinde teknik analiz yöntemini kullanaraktan sizlerle birlikte bulmaya çalışacağız. Evet, öncelikle altın ve gümüş tarafında yapmış olduğumuz noktasal tahminlerimiz oldu ve bu tahminlerimiz neticesinde de gram altında olsun, ons altın, ons gümüş, gram gümüş tarafında olsun noktasal çalışan hedeflerimiz gerçekleşmiş oldu sevgili dostlarım. Her ne kadar da trollerin saldırısına uğrasak da o seviyelerin e, gelmeyeceğiyle ilgili e, şevkimiz kırılmaya çalışılsa da bizlerin özellikle altın tarafında yapmış olduğumuz noktasal tahminlerimiz işlemiş durumda. Çoğu videonun altına yorum yazan troller, evet onlara özellikle sesleniyorum. Arkadaşlar, burada bazı e, arkadaşların yayınlarını beğeniyor olabilirsiniz. Onlara da benim büyük bir saygım var. Fakat e, bizim yaptığımız yorumlara da sizleri saygılı olmaya davet ediyorum. Gördüğünüz gibi altın düşecek, altın beş yüz lira olacak, altın altı yüz lira olacak şeklinde yorumlar yapanların videolarına bakıyorum. Adamların videoları yani elli bin, yetmiş bin, seksen bin izlenme alıyor. Bizim yaptığımız yorumlara bakıyorum. Bizim yaptığımız yorumlar noktasal çalışan yorumlar, sizleri kar ettirme yönünde çalışan videolarımız maalesef ki beş bin, altı bin zar zor izleniyor. Emeklerimizin karşılığı bu mu? Onu da sizlerin takdirine bırakıyorum. Ee, bunun yorumunu yapacak olan sizlersiniz. Arkadaşlar, sizler destek vermedikçe maalesef ki bizim yayınlarımız e, YouTube algoritması gereği çok fazla kişide e, dinleyiciye ulaşmıyor. Bu da bizim videolarımızın az seyredilmesine sebebiyet veriyor. Bu yüzden de videolarımız az izlenmekte. Evet, bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra şimdi gram altında devam edelim. Evet, gram altında dokuz yüz yirmi bir seviyesine kadar yukarı yönlü bir hareket gördük sevgili dostlarım. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki olaylar neticesinde e, gram altın söylediğimiz gibi ons bazlı ve dolar bazlı olarak bir anda sert bir şekilde yukarı hedef bölgesine doğru gidebilir demiştik. Ve bu bölgeye doğru e, yukarı yönlü hareketler gördük. Tabii dünya üzerindeki e, merkez bankalarının müdahaleleri sonucunda da E, dolar bazlı olsun, ons bazlı olsun e, buradan tekrardan geri çekilmeler yaşandı. Tabi bunlara biz suni geri çekilmeler diyoruz. Çünkü müdahaleler sonucu olan geri çekilmeler zaman içerisinde mutlaka gördüğü seviyeyi tekrardan görecektir. O yüzden bizler haftalık kapanışları e, burada sizlerle birlikte teknik analiz yöntemini kullanaraktan gram altına baktığımızda sekiz yüz kırk T L seviyesinden bir gram altında kapanış gördük. Şimdi gram altında artık bizler için e, sekiz yüz yirmi dört seviyesi önemli bir destek konumuna gelmiş durumda sevgili dostlar. Yukarıda da sekiz yüz elli bir seviyesi bu hafta itibariyle kısada bizler için önemli destek ve direnç bölgesi olarak belirlediğimiz ve çalışması muhtemel bir alan olarak gözükmekte. Tekrardan yükselişlerin yukarı yönlü ivmelenebilmesi için ise bizler bu hafta sizlerle birlikte sekiz yüz elli bir Türk lirası civarındaki gram altını takip edeceğiz. Buradaki sekiz yüz elli bir civarına doğru yukarı yönlü hareketlenmeler tekrardan gram altında yaşar isek gram altın sekiz yüz doksan dört seviyesini tekrardan görecektir. Ee, kısada bizler için gram altında sekiz yüz sekiz T L civarında bir stop bölgesi olarak belirlenebilecek alanımız olarak şu an itibariyle gözükmekte. Ee, konjonktüre baktığımız zaman Rusya'daki e, Ukrayna arasındaki gerginliğin hala devam etmesi, buna NATO'nun da dahil olması, e, Avrupa Birliği ülkelerinin dahil olmasıyla birlikte de buradaki e, gram altında olsun, e, T L bacaklı kurlarda olsun yukarı yönlü hareketin tekrardan e, seyir edeceği yönündeki beklentilerimiz de devam etmekte. Gram altında benim e, kısada hedefim tekrardan dokuz yüz yirmi seviyelerinin görüleceği yönünde. E, buranın aşılmasıyla birlikte bin altmış T L civarı ve onun yukarısında da bin yüz bin iki yüz T L civarına doğru gram altında yukarı yönlü hareketler olabileceğiyle ilgili düşüncem hala devam etmekte sevgili dostlarım. Altın ons tarafına baktığımız zaman altın onsta da dediğimiz gibi bin dokuz yüz seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte burada da bir boğa hareketi ve sert yukarı yönlü hareketlerin yaşanabileceğiyle ilgili videomuzu yapmıştık. Ons altında bin sekiz yüz seksen dokuz dolar civarından bir kapanış yaptı. Ons altında bu hafta itibariyle bizler için kritik direnç bölgesi arkadaşlar. E, takip etmeniz gereken en kritik direnç bölgesi de Bakın tam şu seviyeden geçen, şuradaki alandan geçen bin dokuz yüz sekiz seviyesi olacak. Eğer haftalıkta ons altın tekrardan bin dokuz yüz sekiz dolar üzerinde kapanışlar yapmaya başlar ise tekrardan ons altında yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ee, ons altında da gene panik yapmaya gerek yok gibi düşünüyorum. Çünkü e, bu bin dokuz yüz, özellikle bin sekiz yüz doksan dolar seviyesinden bir kapanış geldi. Bu tekrardan yukarı yönlü bin dokuz yüz sekiz dolar üzerine atabilir ve buralarda da bir kapanış görebilir isek altının ons tarafında tekrardan bin dokuz yüz kırk dört dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerin devamını izleyebiliriz. Ve buradan e, tekrardan ilk gördüğü zirveyi bin dokuz yüz yetmiş dört dolar seviyesini altının onsunun tekrardan zorlayacağıyla ilgili düşüncem hala devam etmekte. Bu hafta itibariyle de altının ons tarafında e, bir miktar yatay seyir izlesek de yukarı yönlü tekrardan hareketlerin başlayabileceğiyle ilgili yorumum hala devam ediyor. Bizler için altının ons tarafını takip eden arkadaşlar e, bin sekiz yüz kırk sekiz dolar önemli bir bölge olacak ve bu bölge üzerinde kalındıkça tekrardan bin dokuz yüz yetmiş dört seviyelerine doğru bir altın ons sizlerle birlikte izleyebiliriz. Kısada bin sekiz yüz kırk sekiz dolar bir stop bölgesi olarak da altının onsunda bu hafta itibariyle takip edilebilir arkadaşlar. Çünkü bu bin sekiz yüz kırk sekiz dolar üzerinde kaldıkça altının ons tarafında da tekrardan bin dokuz yüz yirmi sekiz, bin dokuz yüz kırk dört ve bin dokuz yüz yetmiş dört dolar seviyelerine doğru yukarı yönlü tekrardan bizler sizlerle birlikte ataklar izleyebiliriz. Gümüş tarafına bakalım hemen. Gümüş ons, gümüş onsla başlayalım. Gümüş ons güzel bir haftalık kapanış yaptı. Gümüş onsta da özellikle yirmi dört dolar seviyesi bizler için önemli bir bölgeydi ve yirmi dört dolar üzerinde haftalık bir kapanış gümüşün ons tarafında geldi. Gümüşün onsunu takip eden e, yatırımcı arkadaşlar için e, şuradaki bölgeyi vermiştik ve bu bölge üzerinden satış gelebileceğini söylemiştik. Ve dediğimiz gibi de tam e, noktasal olarak buraya bir iğne atmış e, durumda arkadaşlar ve buradan tekrardan aşağıya doğru bir hareket e, sizlerle birlikte ons gümüşte yaşadık. Evet, şimdi ons gümüşte bundan sonraki hedef neresi olabilir? Arkadaşlar bundan sonraki hedef ons gümüşte e, buradaki yirmi beş altmış. Evet, burada ons gümüşün bundan sonraki hedefi otuz dolar olacaktır.
Evet, şuradaki otuz dolar. Yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla bu sadece teknik bir çalışmadır. O yüzden buradaki alanın hedefi de gümüşün ons tarafında özellikle otuz dolarlar seviyesine doğru giden sizlerle birlikte bir gümüş ons paritesi izleyeceğiz sevgili dostlarım. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman gümüş onstaki hareketlerin e, gram gümüşe de selayet edeceğini düşünürsek gram gümüş tarafında da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini ben düşünmekteyim. Özellikle on seksen tarafında bir kapanış gümüşün gram tarafında, e, gümüş T L tarafında gördük. Gümüşün gram tarafında da evet sevgili dostlarım ilk etapta on seksen beş bölgesi önemli olacak ve on seksen beş üzerinde on bir elli, on bir lira elli kuruş seviyesine doğru giden e, bir gümüş ve on bir seksen. Evet, gümüşte de e, gümüş Türk lirasında da özellikle bizlerin takip edeceği seviye on bir seksen on seksen beş, e, on seksen aralığından geçen bölge olacak. Burada iki tane kritik destek bölgemiz var. Gümüşün onsunu takip eden arkadaşlarımız için. Onların takipte kalacağı kritik iki bölge on kırk altı ve on yirmi iki seviyelerinden geçen bir gümüş ons. Bu on yirmi iki bölgesi de stop loss bölgesi olarak da kullanılabilir. Benim düşünceme göre artık gram gümüşte de on T L seviyesi altında e, kapanışlar göremeyeceğiz. Buradan sonra artık e, gümüş Türk lirası da yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir. Evet, sterlin T L'ye bakalım hemen. Sterlin T L. Evet, sterlin T L. Sterlin T L burada bir filama hareketimiz vardı. Bu filama hareketini yukarı yönlü kırdı. Kapanış olarak e, güzel bir kapanış geldi arkadaşlar. Özellikle on sekiz elli beş seviyesi bizim için sterlinde önemli bir seviye ve bu seviyede sterlin T L bir kapanış yaptı. Bu hafta itibariyle gene sterlin T L'de biz sizlerle birlikte on sekiz seksen bölgesini takipte kalacağız. Çünkü on sekiz seksen T L önemli bir bölge olacak sterlin T L'de. on sekiz seksen T L'yi yukarıya kırabilir isek arkadaşlar sterlin T L'de de bizler için artık yukarıda yirmi, ilk etaptaki yirmi T L ve onun üzerindeki yirmi T L civarına doğru sterlinde de yukarı yönlü hareketlerin devamının gelebileceğini düşünmekteyim. Sterlinde stop bölgemiz hala on yedi Evet, şuradan geçen on yedi yetmiş bölgesinde bulunuyor. on yedi yetmiş bizler için önemli bir destek. Yukarıda da on sekiz seksen. Boğa hareketlerinin ve yukarı yönlü hareketlerin burada tekrardan başlayabilmesi için de yukarıda on sekiz seksen önemli bir bölge ve burası test edildi. İlerleyen günlerde ben bu bölgenin de yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum sevgili dostlarım. Euro T L tarafına bakalım hemen. Euro'daki e, yatırımcı arkadaşlarımız da var. Euro'da da evet tam bu bölge on beş yetmiş seviyesinden geçen bölge önemli bir bölge. on beş yetmiş bölgesini Euro T L'de yukarı yönlü kırmaya başladığı zaman e, burada Euro'da da sizlerle birlikte artık yukarı yönlü hareketlerin e, devamını takipte kalacağız ve buradan sonraki ilk hedefimiz Euro'da da on sekiz T L civarına doğru giden sizlerle birlikte bir Euro izleyeceğiz gibi gözüküyor. Aşağıda en kritik e, bölgesi ise destek olarak takip edilecek bölgemiz ise on dört seksen bölgesinden geçen alan. Burada on dört seksen on dört yetmiş bölgesi üzerinde kaldıkça da dalgalanma on beş yetmişi e, yukarıya yönlü kırıp Euro'da da on sekiz T L civarına doğru giden bir hareketi sizlerle birlikte takipte kalacağız sevgili dostlarım. Evet, Bitcoin, Bitcoin'e hemen geçelim. Bitcoin'de <clears throat> otuz yedi bin dolar bizler için önemli bir alandı. Bitcoin'i şu şekilde anlatmakta fayda var. Bakın otuz yedi bin dolar Bitcoin için şu bölge ve şu bölge otuz iki bin dolar. Evet, bu alan e, Bitcoin'de bir alım bölgesi olarak göze çarpıyor sevgili dostlarım. Çünkü otuz yedi bin dolar altına sarkıp e, bir otuz beş bin otuz dört bin dolar denemesi Bitcoin yapmaya başladığı zaman buradan bir alım gelip tekrardan Bitcoin'i otuz yedi bin dolar seviyesinin üzerine attığını görmekteyiz. O yüzden e, burada otuz iki bin otuz yedi bin aralığının Bitcoin'de bir al seviyesi olarak bir dip çalışması şeklinde görülebilir. otuz iki bin otuz yedi bin dolar aralığı çok önemli bir aralık. otuz yedi bin dolar seviyesine doğru Bitcoin'in üzerinde kalması, tutunmasıyla birlikte e, anlatmak istediğim şurada otuz yedi bin dolar üzerinde tutunmasıyla birlikte bizim stokastik indikatörümüz de burada tekrardan yukarı yönlü al sinyalini yakmaya başlayacaktır. Buradaki e, mavi aşağıya doğru eğilip kırmızı da yukarıya yönlü kestiği zaman kesin bir al yakacaktır. E, Bitcoin'in ben otuz iki binden başlayan serüveninin şurada tekrardan kırk altı bin dolar seviyesine doğru teste devam edeceğini düşünüyorum. Bu aralık yani e, izleyeceğimiz zaman kırk altı bin doları Bitcoin'in tekrardan göreceği yönündeki tahminim var. Bitcoin'de bir boğa piyasasının tekrardan e, başlayabilmesi için ise bizlerin kırk altı bin dolar üzerinde kapanışlar görmemiz şart. Çünkü kırk altı bin doların yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte Bitcoin tarafında yukarı bir boğa, yani hızlanan bir hareket alanı altmış bin dolara kadar Bitcoin'i götürebilir. Bunun üst tarafında altmış bin dolara kadar çünkü bir boşluk var. kırk altı bin dolar en önemli direnç, en kuvvetli direnç bölgesi şu an itibariyle takip edeceğimiz bölge olarak. En kuvvetli destek bölgesi de aşağıda otuz iki bin dolar seviyesi olarak Bitcoin'de gözükmekte. Bitcoin takip eden, Bitcoin dijital paraları takip eden arkadaşların da bu aralığa dikkat etmesinde fayda var. otuz iki bin dolar aşağısında bir kapanış görülmediği müddetçe Bitcoin'de de ilerleyen dönemlerde altmış bin dolar seviyesinin görülme ihtimali de çok fazla, yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla. Evet sevgili dostlarım, piyasalara genel bir bakış yaptık. Özellikle değerli metalleri, sterlini ve euroyu, Bitcoin'i sizlerle birlikte burada değerlendirdik. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.